Herkese merhabalar, hoş geldiniz Başak Burcu arkadaşlarım. Bu videomuzun konusu Nisan ayının siz sevgili Başak Burcu arkadaşlarıma etkisi neymiş kartlarım aracılığıyla anlamaya çalışacağız. Başak Burcu arkadaşlarım, kartlarımızın yorumlarına geçmeden önce şöyle göksel enerjilerin astrolojik yorumunu bir yapalım. Ondan sonra kartlarınızın yorumlarına geçelim. Evet Başak Burcu arkadaşlarım, Nisan ayına yirmi dokuz Mart iki bin yirmi beşteki Koç burcunun dokuz derecesindeki bir e, yeni ay, yani güneş tutulması, kısmi güneş tutulmasıyla giriş yapıyoruz. Şimdi bu güneş tutulması sizin haritanızda sekizinci evinizde gerçekleşiyor. Yani başkalarının kaynakları, biraz krizli konular, sizde korku ve kaygı getiren meseleler olabilir. Yani borçlar, alacaklar, verecekler, miras meselesi olabilir. Tabii burası biraz böyle cerrahi alanları da anlatıyor olabilir. Ez cümle biraz güvenli, yani maddi ya da manevi diğerlerinin kaynakları ile ilgili ya da sizde bazı korku, kaygı yaratan meselelerle ilgili biraz bu konularla ilgili bir cesur adım atmak, cesaretle bir meseleye dalmak, belki bir kredi çekmek, belki bir işte miras konusu üzerine biraz hareketler yapmak, cesur adımlar ya da kararlar almak ya da bir e, sizde artık sizin için korku unsuru, kaygı unsuru neyse bu konularla ilgili, bunun üstüne gitmekle ilgili e, bir enerji aktivasyonu var diyebilirim. Ama bu tutulma zaten sizin için biraz zor bir alanda gerçekleşiyor ki bu tutulmanın da koşulları biraz zor. Yani o kadar da kolay bir tutulma değil. Yani Koç burcu gibi atak, hızlı, cesur bir burçta tutulma yaptığımızda olaylar çok hızlı bir şekilde gündeme geliyor olabilirdi ve fakat bu tutulmada çok öyle olmayabilir arkadaşlarım. Hem bu tutulmanın yöneticisi, yani Koç burcunun yöneticisi Mars Yengeç burcunda çok da kuvvetli olmadığı bir yerde iken hem de hem de bu tutulmada hem Merkür hem de Venüs'ümüz retro. Yani konu, konular ve koşullar sanki biraz uzayacak gibi. Konular ve koşulları tekrardan bir revize etmek gerekiyor gibi. Hatta Mars'ın Mars'ın bu tutulmada Şiron'la yirmi iki derecedeki Şiron'la bir kare açısı var. Yani bu kare açı tabii ki bizi birazcık e, maddi olabilir, manevi olabilir, aile yuvaya bağlı, vatana millete bağlı meselelerde biraz yaralayacak gibi diyebiliriz. İşte bu yaralayacak meselelerden dolayı bazı şeyleri cesur adımlarla birdenbire hızlı çözmek istediğimiz meseleleri o kadar da hızlı ve cesur bir şekilde çözme potansiyelimiz olmayabilir. Bazı şeyler biraz gecikebilir. Zaten bu tutulmanın etkilerini biraz daha uzun zamana yayacağını düşünüyorum açıkçası. Hemen halledebileceğimiz koşullar değil gibi görünüyor. Şimdi böyle bir tutulmamız varken Başak Burcu arkadaşlarım, bu tutulmanın bir de dolunayı var. İşte Nisan ayı on üç Nisan iki bin yirmi beşte Terazi burcunun yirmi üç derecesinde bir de dolunayımız var. Bu tutulmanın dolunayı geliyor. Bu tutulmanın etkileri bizi biraz bizi zorlayacak demiştik ya. Çünkü Mars'ımız çok kuvvetli değildi. Hani biraz kapıp kaldıracak pozisyonda olmayabilirdik ki retro Merkür ve retro Venüs'le koşullar ya ağırlaşacaktı ya da tekrardan revize edilmesi gereken koşulları önümüze getirecekti.
İşte bu tutulmanın dolunayı on üç Nisan'da gerçekleşiyor arkadaşlarım. Ve bu dolunay sizin haritanızda ikinci evinizde oluyor. Yani maddi ya da manevi değerlerinizle ilgili, belki de aile sülale değerlerinizle ilgili, yani size ait değerlerinizle ilgili ilişkilerinizde bir kapanış var diyebilirim. Bir konu artık tamamı eriyor ve neticeleniyor. Ve belki de bu dolunayda Venüs'ümüz Balık burcunda olacağı için sanki bir koşul değişikliği, yani ilişkilerle ilgili ya da parayla ilgili bir anlayış değişikliği yapmak durumunda kalabiliriz arkadaşlarım. Çünkü bu dolunay da o kadar kolay bir dolunay değil. Zira dolunayın apeksinde yine de uzaklaşmış da olsa bir Mars'ımız var diyebilirim. Sonra, sonra bu dolunaydan sonra Nisan'ın sonunda yirmi yedi Nisan iki bin yirmi beşte Boğa burcunun yedi derecesinde bir yeni ayımız var. İşte bu yeni ayda sizin dokuzuncu evinizde gerçekleşiyor Başak Burcu arkadaşlarım. Ee, tabii ki aslında Boğa burcundaki yeni aylar iyi olur ama bu yeni ay biraz böyle Plüton Mars'ın apeksinde kaldığı için, sabitlerde bir T kare açı kalıbının ortasında kaldığı için biraz zorlayıcı, sarsıcı konuları getirebilir. Ee, tabii sizin yine de yükseleninizde e, derece olarak da uygunsa birazcık daha koşullar yumuşayabilir ama yine de biraz zorlayacak. Hani altı on iki aksını da çalıştırdığı için kadersel bazı hikayeler de sizin için gündeme gelecek olabilir. Yani bir karar almaya zorlanıyor olabilirsiniz, özellikle dokuzuncu ev konularıyla ilgili. Yani ne bileyim, yurt dışına çıkmaktır, bir yüksek öğretim meselesi, bir hukuki mahkeme dava konusu, işte yabancılarla ilgili, basın yayınla ilgili meselelerde biraz bazı kararlar almaya zorlanabilir, bir yenilik yapmaya kendinizi koşullanmış hissedebilirsiniz. Ya da ortaya çıkan gündemler biraz zorlayıcı koşullar olabilir. Böyle de bir yeni ayımız var diyebilirim Başak Burcu arkadaşlarım. Gördüğünüz üzere sanki böyle yeni aylar, dolunaylarda biraz zorlu koşulları getiriyor ama ama ne için? Çünkü bu güneş tutulması yine de çok kolay bir güneş tutulması değil. Her şeyi hemen çözebileceğimiz bir güneş tutulması olmadığı için koşullar bize biraz zorlayıcı zorlayıcı gelecek. Neden? Çünkü Mars ve Şiron karemiz vardı ve bu bizi aile, yuva, vatan, millet ya da duygularla ilgili meselelerde biraz yaralayacak, maddi ya da manevi yaralayacak koşulları getirecekti. Şimdi böyle bir e, Nisan ayımız var. Sanki böyle olumsuz bir şeyler söylemiş gibi olabilirim. Arkadaşlarım, elçiye zeval olmaz. Göksel enerjiler ne anlatıyorsa onu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi sizin için astrolojik gündemler böyle geliyor Başak Burcu arkadaşlarım. Peki gelelim, kartlarımız bu Nisan ayı ile ilgili size hangi bilgileri veriyor olabilir? Evet, hadi bakalım Başak Burcu arkadaşlarım. Bu sefer e, tek bir kolonda inceleyeceğiz arkadaşlarım. E, bu aralar danışmanlıkla ilgili biraz yoğunluğum olduğu için hem yine de tek bir kolonda kariyeri, ilişkileri ve sağlığı değerlendireceğim. Hem de astrolojik bir bilgi de vererek aslında birazcık daha size detaylı olarak da yine anlattım diyebilirim.
Peki bakalım Başak Burcu arkadaşlarım Nisan ayında hangi enerjilerle e, muhatap olacak olabilir? Başak Burcu arkadaşlarımı neler bekliyor olabilir Nisan ayında? Peki bu, bu Nisan ayı Başak Burcu arkadaşlarıma hangi gezegensel etkilerle kendini açıyor olabilir? Astrolojik yorumlarınızı yükselen üzerinden yapmak zorundayım arkadaşlar. Ee, ama kart şeyini, e, bilgisini Başak, Güneş Başak olarak da dinleyebilirsiniz. Yükselen Başak olarak da dinleyebilirsiniz. Peki Başak Burcu arkadaşlarıma nasıl bir farkındalık verebiliriz bu ay? Neyin farkında olsunlar? Attı. Bu ay bir de nasihat isteyelim. Nasıl bir tutum, davranış, ahvalde olmalılar? Bir sağlık sorunları varsa Başak Burcu arkadaşlarım, onlar için bir şifa alanı açmak istiyoruz. Bakalım hangi sağlık sorunları varsa gündeme gelebilir. Evet, Başak Burcu arkadaşlarım, iki tane de konuşturma kartı alalım ilişkiniz için. Başak Burcu arkadaşlarımın aklındaki kişi dedik ve attı hemen. Aklındaki, kalbindeki kişi Başak Burcu arkadaşlarıma duygularını ve düşüncelerini tek bir potada eriterek bir cümleyle ifade etseydi ne söylemek isterdi diyecektik. O kendini attı. Peki Başak Burcu arkadaşlarım bu aklındaki kişiye ne söylemek ister Nisan ayında? Evet, hadi bakalım Başak Burcu arkadaşlarım, bakalım Nisan ayı kartlarımız aracılığıyla hangi bilgiler size geliyor olabilir? Evet, Başak Burcu arkadaşlarım, Terazi Burcu'nun Kova dekanı çıktı. Evet, bu ay biraz ilişkilerle ilgili, ortaklıklarla ilgili ani hızlı gelişmeler olabilir arkadaşlarım. Bu ani hızlı gelişmeler ya böyle gruplarla ilgili, kurumlarla ilgili ya da birden fazla kişilerle ilgili olabilir. Ya da böyle arkadaşlarınız, dostlarınızla ilgili bazı hikayeler ve meseleler olabilir. Sanki böyle e, bu ay yine Terazi burcunun enerjisiyle e, sanki böyle dürüst olmayan koşullar, bazı gizli saklı meseleler. Ya siz bu koşulları fark ediyor, gizli saklı meseleler ortaya çıkıyor olabilir. Siz birileriyle ilgili bazı şeyleri duyacak olabilirsiniz. Ya da ya da e, Başak Burcu arkadaşlarım, eğer sizin biraz böyle hani kendi içinizde gizlediğiniz, sakladığınız bazı hikayeler varsa bu konularla ilgili e, hızlı, ani gelişmeler bazı konuları açığa çıkartacak olabilir diyebilirim.
Sanki böyle dürüst olmayan koşullara karşı birdenbire buz gibi keseceğiniz bir e, zaman dilimi. Hani ilişki ve ortaklıklarda, partnerliklerde karşınızdaki kişinin size dürüst olmayan davranışlarını fark ettiğinizde, hissettiğinizde böyle ilişkiyi çat diye bıçak gibi kesecek bir pozisyona gelebilirsiniz diyebilirim. Yani eğer haritanızda terazi ya da kova etkileri varsa bu kişi sizi temsil ediyordur. Siz ilişki ve ortaklıklarda gerçekten ya bir özgürlük meselesiyle ilgili, ya bir özgürleşmeyle ilgili, ya böyle ilişkilerde, ortaklıklarda işte dengeyle, adaletle, uyumu korumak, koruyamamakla ilgili meselelerde dürüst olmayan, adil olmayan meselelerle muhatap olduğunuzda ya da bunları fark ettiğinizde, dürüst olmayan koşulların gizlenmiş, saklanmış meseleleri fark ettiğinizde bu ay çok soğuk bir duruş olabilirsiniz ve birden ilişkilerinizi, ortaklıklarınızı, muhataplıklarınızı e, ani hızlı bir şekilde dediğim gibi çat diye koparma moduna gelebilirsiniz. Tabii bu ay karşınızda böyle kova ya da terazi etkilerinde birileri varsa onlarla ilgili bazı haberler, havadisler, bilgiler alıyor olabilirsiniz. Ya da bu kişiler dediğim gibi sizle ilgili bir hikayesi varsa bu kişilerin e, hani adil olmayan koşullar, uyum, adalet ya da bazı gizli saklı meselelerle ilgili biraz hmm, e, soğuk yapacak ya da mesafe alacak gibi bir pozisyon olabilir. Peki hangi gezegen etkisiyle? Evet, Merkür. Şimdi bu konular ya böyle bilgiye, iletişime dayalı hikayeler çıkıyor gibi sanki Başak Burcu arkadaşlarım, hem sizin de yöneticiniz. Bu ay ilişki ve ortaklıklarla ilgili çok hızlı haberler, havadisler gündeme geliyor olabilir. Adalet içeren, adaletle ilgili konular olabilir. Bu konu, bu konular ya da bu ilişkiler yakın çevre, kardeş, kuzenlerinizle, çocuklarınızla ilintili hikayeler olabilir. Hatta komşularınız, yani yakınınızdaki kişiler kimlerse ya da her gün gördüğünüz insanlarla ilgili çok hızlı ani haberler, havadisler, konuşmalar, bilgiler ki onların belki ilişkilerine, ilişkilerle, onların ilişkileriyle ilgili ya da siz kendi ilişkilerinizle ilgili hızlı haberler, havadisler birileri aracılığıyla alıyor ya da alacak olabilirsiniz. E, bu kişi dediğim gibi ya sizin iletişim ağlarıyla bağlantı kurduğunuz kişi ya da kişiler olabilir ya da yakın çevre, kardeş, kuzenlerle bağlantı kurduğunuz eş ortak partner ya da uyumlu ilişkiler geliştirdiğiniz kişilerle ilgili meseleler var diyebilirim. Peki bu Merkür meselesi nedir? Evet, beslenme, geçindirme, yaşatma. Hmm. Sanki böyle aile yuva ilişkilerine bağlı ilişkileriniz bunlar. Ki bunlar biraz yakın çevre, yakın kardeş, kuzen, o bağlantılarla ilgili hikayeler var. Ama bunun temelinde sanki beslenme, beslenememe, ya beslenme ya da beslenememe, yaşatma, devam ettirme, yani ilişkiyi devam ettirme, ilişkiyi yaşatma, ilişkiyi, ilişkinin devamını sağlamayla ilgili bazı hikayeler var.
Ama böyle ilişkiyi devam ettirme ya da ettirmeme ile ilgili, ettirememe ile ilgili çok hızlı gelişmeler var. Bu sizinle ilgili de olabilir ya da sizin etrafınızdaki yakınlarınızla ilgili de bir ilişkiyi, bir adalet, mahkeme konusu ya da devam ettirme, beslenme, ilişkiden beslenme, ilişkiden doyum alma, ilişkinin devamını sağlamayla ilgili hızlı gelişmeler var diyebilirim. Peki bu ay nasıl bir farkındalık verebiliriz? Evet, size diyor ki altın anahtar her kapıyı açar. Yani bazı konularda aslında sanki şöyle algıladım Başak Burcu arkadaşlarım. İlişki ve ortaklıklardan e, belki terazi uyumdur, güzelliktir, dengedir. Kova enerjisiyle geldiğinde tabii ilişkilerde hem biraz e, diplomatik davranmak, dostluklar, gruplar, e, arkadaşlıklar e, bir ya da ilişkilerden biraz özgürleşmek, bağımsızlaşmakla ilgili hikayelerde hızlı gelişmeler de olabilir elbet ama bunun altında yatan böyle bir beslenme kaygısı, bir doyum yaşama kaygısı, geçinme kaygısı hissedecek olabilirsiniz. Ya da bazı kişilerle ilişkilerinizi devam ettirmek e, zorunda ya da arzusunda olabilirsiniz ki bunlar sizin yakın çevre, kardeş, kuzen ya da çocuklarınızla ya da yakınlarınızla ilgili e, kişiler olabilir. Ama farkındalık kartım diyor ki yani gerçekten bazı şeyler çok değerli olabilir. Yani anahtar gibi. E, bazı şeyler işte hani bu anahtar her şey olabilir. Belki bir para olur ya bazen e, bazı işlerimizi, bazı zorluklarımızı çözmek adına e, aracı olarak para kullan, parayı kullanıyor olabiliriz. Ya da işte tatlı dildir, güler yüzdür diyebiliriz. E, e, ya da arada gerçekten çok bazı ilişkiler vardır ki hani böyle beslenebilmek, geçim yapabilmek ya da o ilişkinin devamını sağlamak adına çok güzel kontaklar kurulabilir. Anahtar gibi insanlarla e, bazı hikayeler gelişebilir. Belki de sizin etrafınızda böyle kişiler var. Yani açıkçası altın anahtar her kapıyı açar dediği için bilmiyorum sizde bir karşılığı var mı ama hem biraz aklıma böyle bir ev meselesi falan da geliyor. Hani gerçekten anahtar bir ev meselesi, bir aile yuva meselesi ile ilgili çok hızlı gelişmeler var ki bu sizin ya da sizin yakınlarınızla ilgili bir hikaye gibi de geldi bana. Çünkü ortada bir beslenme, geçinme ya da geçinememe konusu var. Ya da altın anahtar deyince işte ilişkilerde tatlı dilli, tatlı dilli olmak, ilişkinin ilişkilerden beslenebilmek, e, ilişkiyi devam ettirebilmek adına güzel yaklaşımlar ortaya koymak, belki de diplomasi yapmak adına tam kalbi ortaya koymadan, e, belki çok da açık davranmadan ilerlemek gibi bir mesajı da olabilir diyebilirim. Peki bir tavsiye isteyelim Başak Burcu arkadaşlarıma.
Evet, ilginç bir şey çıktı. Size diyor ki güzele kırk günde doyulur, iyi huyluya kırk yılda doyulmaz. Yani ilişkilerde belki de bu altın anahtar iyi huyluluktur. Yani iyi huylu olanla devam etmek. İyi huylu olanla, yani güzellik de bir yere kadar. Jan jan, paket. Yani Başak Burcu arkadaşlarıma şöyle bir mesaj veriyor olabilir. Yani kadın arkadaşlarım, erkek arkadaşlarım. Bu ay eğer ilişkiyle ilgili bir meseleniz varsa, evlilik, partnerlik meselesi yani. Yani bu, bu, bu koşullarda açıkçası işte janjana, pakete, koşulların size ne derece iyi yaklaşmasından ziyade gerçekten kişilik olarak, anlayış olarak, yaklaşım olarak size daha iyi hissettiren insanlarla bir arada olmak, sizin belki böyle insanlarla ilişki yürütmek, beslenmek, geçinmek, o ilişkinin devamını sağlamak önemli olabilir size Başak Burcu arkadaşlarım. Peki, ya bazı arkadaşlarım ise hani böyle bir aşk mevzusu varsa bu konuda Nisan ayında, galiba bazı arkadaşlarım biraz böyle hızlı bir gelişme var. Bir haber, havadis, iletişim meselesi var gibi geldi. Peki bir sağlık konusu varsa bunlar ne olabilir Başak Burcu arkadaşlarım için? Evet, biraz iltihabik problemler olabilir. Boğaz ya da mide, bağırsak gibi problemler olabilir. Yani işte stresten kaynaklı olabilir. E, reflü, ülseratif kolit, ishal gibi yine böyle yemeyle, içmeyle ya da stres kaynaklı şeylere dikkat etmesi gerekiyor Başak Burcu arkadaşlarım, ki Başak Burcu arkadaşlarım için mide, bağırsaklar ekstra önem arz eder zaten. Ki bu ay birazcık daha sanki arz edecek gibi. Evet, Başak Burcu arkadaşlarım, bu ayki şifalı bitkiniz kara ağaç. Kara ağacın enerjisinden faydalanın. Kara ağaç çıkınca hep aklıma Levent Yüksel'in şarkısı geliyor. <laughs> Belki onu da dinleyebilirsiniz yani. Ee, ben bir kara ağaç buldum. Evet, öyle bir şarkıydı. E, kara ağacın enerjisinden faydalanın. Yani çayı çorbası oluyorsa tüketebilirsiniz arkadaşlarım. E, etrafınızda bir kara ağaç varsa altında oturabilirsiniz, çay içebilirsiniz, meditasyon yapabilirsiniz. E, hiçbir şey olmasa, hiçbir şey yapmasanız telefonunuzun ekran moduna bir kara ağaç fotoğrafı koyabilirsiniz. Yani enerji aktif etmesi açısından bunlar önemlidir. Başak Burcu arkadaşlarım, her şey enerji en nihayetinde. Evet, böyleydi. Sanki bu ay Başak Burcu arkadaşlarımın ilişkileri ve ortaklıkları önemli ki bu ilişkiler ve ortaklıklardan sanki beslenme, geçinme, belki ilişkiyi devam ettirme ile ilgili önemli motivasyonları olabilir. Bu motivasyonları kullanması adına hani anahtar gibi özellikler, belki tatlı değil, belki e, gerçekten bir e, parayla çözüle, çözülebilecek bazı meseleler vardır. Belki bu terazi burcunun kova dekanı olduğu için biraz böyle mahkemeler, davalar, kurumlarla ilgili bir adalet mevzusunu da Başak Burcu arkadaşlarım biraz parayı yani öne koyarak ya da parayla çözülebilecek bir şey varsa bunları o şekilde çözmek sizin için çok daha doğru olabilir arkadaşlarım. Peki Başak Burcu arkadaşlarıma Ki zaten sizin de bu dolunay ikinci evinizde olduğu için sanki böyle parayla çözülebilecek bir e, mesele de var gibi. Belki bazı arkadaşlarım bir adalet konusu varsa bunu da öyle halledebilir. Evet, Başak Burcu arkadaşlarıma bakalım aklındaki kişi, kalbindeki kişi ne söylemek ister Nisan ayı boyunca? Evet, ilginç bir şey geldi. Diyor ki bana gerçek duygularını açıklamadan benden nasıl bir karşılık bekliyorsun? <laughs> Ben müneccim değilim. Kalbindekini ifade etmezsen bunu bilemem diyor yani. Bakın çok ilginç. Zaten buradaki kişi böyle kalbi arkasında saklamıştır. Ya Başak Burcu arkadaşlarım, acaba böyle ilişkilerle ilgili Merkür etkisi çıkınca ifade etmek, konuşmak. Böyle karşınızdaki kişi sizden böyle bir ifade mi bekliyor acaba? Yani duygularını bana aç. Hani sen açmadığın sürece, konuşmadığın sürece ben benimle ilgili ne hissettiğini, duygularını, hislerini yani nereden bileceğim? Müneccim miyim ben diyor yani. <laughs> Bence Başak Burcu arkadaşlarım biraz ifade, biraz konuşmak, belki duyguları çok saklamamak, ee, anlatmak belki doğru olabilir. Bu ay sanki böyle bir durum var ilişkilerde ki kaldı, kaldı ki kişi yani seni ben çözemiyorum diyor yani sen en azından bana açık ol ki ben tam olarak sana nasıl karşılık verebileceğimi bileyim diyor yani. Evet, peki siz Başak Burcu arkadaşlarım bu aklınızdaki kişiye ne söylersiniz? Evet. Siz ciddisiniz yani. Siz diyorsunuz ki benimle evlenir misin? Yani ben evlilik düşünüyorum, ciddiyim. Senden de e, bu ilişkiyi ciddi bir noktaya çekmek istiyorum. Bakın beslenme, geçinme, yaşatma. Yani ben bu ilişkinin devamını istiyorum. Yaşatmak istiyorum. Hayatta tutmak istiyorum. Benimle evlilik yapabilirsin, ortaklık yapabilirsin. Yani benimle devam edebilirsin. Ya da dostluksa ya da arkadaşlıksa benimle devam etmeni istiyorum ki bu konuda ciddiyim diyor olabilirsiniz. Ama karşınızdaki kişi de yani öyle diyorsun ama biraz aç bu konuyu. <laughs> Ben hani böyle havadan civadan anlamıyorum. Direkt ifade et ki ben ne hissettiğini bileyim diyen biri var. Evet, böyle bir hikaye var. Başak Burcu arkadaşlarım. Bilmiyorum kimler uyumlandı. Ee, artık radarıma kimler girdiyse onların enerjisiyle uyumlanıp bir şeyler anlatıyorum. Evet Başak Burcu arkadaşlarım, kendinize çok çok iyi bakın. Böyle bir Nisan ayımız var. Hem astrolojik olarak yorumladım hem de kartlarımızın bilgisine başvurduk. Umarım iyi gelir. E, lütfen beğenin. Güzel yorumlarınızla destek olmayı ihmal etmeyin. Teşekkürler butonuyla dilerseniz bana katkı sağlayabilirsiniz arkadaşlarım. Kendinize iyi bakın. Umarım çok güzel bir Nisan ayı olur.